Birlikte Roblox e, Slap Battles oynayacağız. Yanımda Arda var. Hoş geldin Arda.
Hoş bulduk.
İnşallah sesi geliyordur. Şimdi e, e, birilerini tokatlamaya hazır mısın?
Hazırım.
Gel bir dakika. Gel bir dakika. Ben kendi elime alacağım.
Hmm.
Sen ben kendi elime alacağım. Sen alamazsın. Çünkü senin çok az paran vardır kesin. Ben de mıknatıs.
Sıfır para.
Hayır, sıfır tokat. Tokat attıkça o yükseliyor. Gel şuraya Arda.
En başa mı?
Evet, şuraya gel. Burada buradaki mavi portala gireceğiz. Orası sakin. Buraya gir. Burada savaşacağız şimdi.
Ha bu.
Aa, Ömer girdi oy.
Senden ben.
Pardon. Ömer oyuna girdi. Arkadaşımız Ömer oyuna girdi.
O zaman Ömer'e vuralım. Ömer'e vuralım.
Arda, ekranda E diye bir tuş var ya, ona bassana be.
Bastım.
Osuruyorsun. Böyle. Zaman durdu. Arda zaman durdu.
Kim durduruyor zamanı?
Bilmem kim durdurdu zamanı. Arda hadi versus. Tut, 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 tut.
Doğru.
Aa!
Dur biraz. Dur biraz sana vurayım gel. Para kazanmam lazım.
Beni aşağı düşürme.
İki tokadım oldu.
Aa. Arda yanıma gelip tok tokatlayacaksın. Aa. Osur Arda. Aa. Ben osuracağım biraz, bekle. Heh, oh. Bir tane de sana vurayım ben. Lan.
Aa öldük. Kaç.
Arkadaşlar, arkadaşlar bir dakika bekleyin.
Kaç dedim kaç.
Arkadaşlar yanımıza yeni konuğumuz geldi. Hoş geldin Ömer.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
O Ömer'i tanıyorsunuzdur. Ee, bir tane videomda vardı.
Ay. Bana mı gel? Oğlum.
Arkadaşlar ben Doruk'un çıktığım ilk videosundayım şu an. Doruk'un videosunda ilk
Hayır.
Evet arkadaşlar. Bu videoda şılap var. yüz şılap. Evet de. Evet de Arda. Herkes evet dedi. Ömer sen de evet de şeye.
Evet, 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 evet. Evet.
Artık Arda'nın yeni bir hesabı var. Diğer hesabı çalındı Ömer. <laughs>
Aga be.
Ya
Aa!
Savaş başlıyor. Dun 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 dun. Arda V S.
gel buraya.
V S. Like atın arkadaşlar. Çabuk. Like atın ve abone olur. Yoksa abone olsanız Arda beni dövecek. Like atarsanız e, ben Arda'yı döveceğim.
Ya Doruk yeter.
<laughs> Ya o sesi kimden çıktı abi? Ya bağırmayın.
Vurma istemiyorum.
Vay vay.
Doruk.
<laughs> Efendim. Uy ya. Figür. Yes. Evet.
Git.
Birisi birisiyle konuşuyorum arkadaşlar ben şu an. Allah lan.
Maviye geçin. Doruk mavi yere gel.
Hayır, ben şu an savaşıyorum. yüz şılap almam lazım. yüz şılap.
Aa, Ömer'le aynı karakteriz. Ömer yeter.
Aa sen de. Gel buraya.
Yaşasın.
Ya Ömer yeter yeter.
yüz tokat kazandım. Arkadaşlar yüz tokat kazandım. yüz tokat.
Benim on beş tokatım var.
Dur ben söyleyeceğim.
Arda'nın en az tokatı olan kişi mi?
Evet.
Yeni bir tane bir şey aldım. Ama şu an zaman durdu.
Hayır aşağı düşüyorum.
Aa bak.
Aa.
Diye sesler çıkıyor.
Benden çıkıyordur.
Aa.
Aa, saldırı zamanı. Dın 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 dın. Ara.
Ya sizin sesten hiçbir ses.
Ömer ne yapıyor? Ömer. Ömer, Doruk birbirlerimize vurmayalım tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Şurada bir adam var. Onu dövmeye çalışıyorum. Oh. Let's go.
Ben daha silah seçiyorum. Ya bir ses geliyor ya.
Abi ya. Ömer, Doruk vurmayın bana.
Ben vurmuyorum.
Daha yeni başladım.
Ya bir tane adam hu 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 diye sesler çıkar.
Ömer, Doruk kırmızıya girdi. Ben de kırmızıya girdim.
Bir tane.
Ah yani. Ömer, Doruk bana vurmayın diyorum iki saattir.
Tamam.
Yani burada nasıl gece yapıyoruz?
Zaman durdu. Zaman durdu.
Ya. Doruk hala videoda mısın?
Evet hala videodayım. Ha nerede? <laughs> Nerede?
Bizim görüntülü konuştuğumuzu görüyorlar mı?
Oğlum uçar.
Hayır.
Hayır uçtum.
Ya Doruk!
<laughs>
Doruk! Mavi alana gelin. Sizi bekliyorum.
Ya beni uçuruyorlar abi. Hu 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 diye sesler çıkıyor.
Hadi gelin.
Ben geliyorum.
Arkadaşlar bu video kısa bir videoya benziyor. Benzeyecek gibi.
Gel gel güzelim, hiç acımayacak.
Geldim.
Ömer bana vurmayın. Ömer vurma.
Zaman durdu.
Ah, Ben geliyorum.
Zaman durdu.
Hadi gidelim.
O ne? Yok. Tamam.
Arda bir yerlere gidiyor.
Aa!
Ya abi Ömer'den çok ses geliyor.
Evet.
Al.
Ve bana tokat atmayın. Doruk.
Ya zaman durmasın abi ya. Sürekli zaman duruyor. Arda sen bir yere düştün ama.
Efendim? Kulaklık var, ben konuşamayacağım kanka. Kulaklık var, çok duyamayacağım size.
Kulaklık takıyormuş arkadaşlar Arda. E bu bu video on dakika falan olur arkadaşlar. Hmm. Arda tabletten yok telefondan oynuyormuş. Arda'dan artık ses gelmiyor, yaşasın.
Doruk.
Efendim.
Şey yap, ismi neydi ya?
Hayır, zaman durmasın.
Ha, bana tokat atmayın.
Tamam.
Doruk. Doruk mavi yere gel.
Tamam.
Tamam, ben de oraya birazdan gidiyorum. Ben insanlara tokatımı bundan atacağım. Doruk mavi yere gel.
Yo ben şu an bir
Hayır Ömer, sakın vurma.
elma yerli.
Ömer vurma.
Ben başka bir yerdeyim, dur. Geliyorum.
Ha ha ha.
Ömer'i öldüreceğim ben. Ömer, Ömer Arda'yı sinir ediyor galiba.
Ömer'i vur Doruk. Ömer'i vuralım.
Evet Ömer'e vuralım çünkü Ar- Arda'yı sinir ediyormuş galiba duyduğuma göre.
Aa düştüm.
Ananı!
Ömer'i sevmiyorum arkadaşlar.
Çıkar onu. Bağırmadan konuş. Bağırmadan. Çok bağırıyorsun.
Tamam oğlum kapısını kapatayım.
Bağırma ya.
Heh, al Ömer sonunda. Osurdum. <laughs>
Doruk mavi yere gel.
Ya, ya Ömer beni dövmeye çalışıyor.
Bekle kahve yapayım.
Ömer'i arkadaşlıktan <laughs> al sana. Al. Arda'nın Arda Ömer'den sana intikam aldım. İntikam aldım, merak etme.
Gel birazcık daha alalım.
Arkadaşlar Ömer bizi sinir etmeye çalışıyor. Şu an Arda'yı dövecek.
Doruk yine intikamım. Beni dövüyor hala. Hala dövüyor Ömer. Ömer yapma. Ömer yapma. Ömer yapma, bak okulda seni döverim ben. Oyunda değil okulda döverim. Ya sabır.
Ya Ömer bizi dinlemiyor bak.
Ömer.
Ömer bak kaşınıyorsun. Bu oyunda ben ikinizden de iyiyim, görürsünüz he. Al sana.
Ömer'i dövelim. Ömer'i dövelim.
Ya neden beni dövüyorsun?
Pardon. Ya pardon yanlışlıkla yaptım.
Ömer aşağı atlama atlatmaya çalışıyor. <laughs> Ömer bir anda kap.
Ömer yok.
Ömer bir ben onu aşağı düşürdüm. Bir daha gelecek.
Tamam.
Bak Arda.
Bir daha geldi.
Arda hazırlan, bir daha gelecek. <laughs> Arda Ömer bizi şu an e, şu an bize çok küfür ediyordur şu an. Sesini aç, aç, aç Ömer sesini aç. Açıyor sesini. Ya da kapatıyor telefonu.
Tamam açtım da. Oğlum bu. İki dakika durun ben geliyorum. İki dakika durun ben geliyorum.
Arda!
Pardon pardon. Pardon abi.
Lan! Arda bana osuruyor. Bak sana osuracağım şimdi.
Doruk sakın vurma.
Aa!
Ben
Sen de bana vuruyorsun ama. Tek.
şey, babacığım ben
Hayır.
açmadı da arayacağım birazcık zaman geçsin diye.
Anne aa.
Tamam. Sen de karıştırıyorsun. Hadi gelin.
Arkadaşlar bu video bu.
Aa Ömer geldi, ben kaçıyorum.
Arkadaşlar durun. Arkadaşlar durun. Bu video bu kadarlık olsun. Gelsenize be.
Gel lan.
Gelin.
Senden korkan sen gibi olsun.
Ömer.
Senden korkan sen gibi olsun.
Ömer videoyu kapatacağım Ömer. Ömer videoyu kapatacağım. Senin sayende rezil olduk.
Doruk Ömer'i de beni değil.
Ömer'i aşağı atıp videoyu kapatacağım arkadaşlar. Ömer'i aşağı atacağım.
Ya ne yapıyorsun Yağmur ya?
Ömer'i aşağı atın. Hayır.
Aa Doruk düştü. Sen nasıl Doruk'u düşürürsün? Nasıl? Aa beni de düşürdü.
Yapmam sanırım.
Ömer arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu kötü Ömer'le videomuzu bu, bu kötü Ömer'i sevmiyorsanız kanala abone olun ve like atın.
Savaşı başladı.
Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.